Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Garajı'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet Safir. Bugün servisimize Yamaha R yirmi beş motor geldi. Motorda arıza ışığı yanmakta. Birazdan bilgisayara bağlayıp arıza ışığının sebebini öğreneceğiz. Şu an gördüğünüz gibi yanıyor. Motoru çalıştırıyoruz. Arıza ışığı devam ediyor. Buradaki soketten bağlantısını yapıyoruz. Açın. Bir saniye. Kontağı açar mısın? Kontağı kapatır mısın? Kontağı açar mısın? Güç kaynağı ile ilgili bir arıza görünüyor şu anda. Şimdi değerleri kontrol edelim. Değerler normal. Hataları sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi şu anda arıza lambası söndü. Tekrar verecek mi diye bir kontrol edelim. Motoru bir saniye çalıştıralım. Şu anda herhangi bir arıza görünmüyor. Eski arızalardan bir tanesi e, güç kaynak hatası vermiş. Bir de iki yüz kırk beş hatası da genellikle e, marşı bir kere açıp tekrar kapattıklarında yapar. Bir değerlerini tekrar kontrol edelim. Kontağı kapatalım.
Tekrardan bağlantı göndereceğiz. Kontağı açalım. Şu an test yapıyor motor. Kontağı kapatalım. Kontağı kapat. Tekrar açalım. Şu an gördüğünüz gibi arıza lambası gitti. Değerleri kontrol ettiğimizde her şey olduğu gibi geliyor. Tüm R P M değerleri de normal geliyor. Yani aslında kendi kendine veren bir arızaydı. Herhangi bir parçada bir arıza yok. Ee, sadece motor akü değişiminden dolayı arıza vermiş. Şu anda gördüğünüz gibi artık arıza yok. Bu arızalar genellikle e, motor akü çıkarıp takıldığında veya akü değiştiğinde yapar. E, kendi kendine yandıysa tabii. Şu an bu motorda görünen de bir şey yok. Gördüğünüz gibi çalışması da gayet normal. Arıza tespitinin sonuna geldik. Ee, bu tarz sorunlarda yorumlar kısmına yazarsanız sorularınızı cevaplarız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.